Türkiye'nin en çok izlenen belgesel kanalı Yaban TV'de gündemle karşınızdayız. İşte Yaban'ın gündeminden öne çıkan haberler.
Sadece Türkiye değil, dünya yaban ve avcılık hayatına örnek olacak olay Erzurum'da gerçekleşti. Erzurum Doğa ve Yaban Hayatı Koruma Avcılık ve Atıcılık Spor Derneği Başkanı Abdullah Erzurum, İspir Aksu Vadisi'nde yaralı bir dağ keçisi buldu. Bir kamyonun çarpması sonucu ağır yaralanan dağ keçisini sırtına alan Abdullah Erzurum, Atatürk Üniversitesi Veteriner Fakültesine götürdü. Keçi hemen ameliyata alındı. Dağ keçisi yaraları iyileştiğinde tekrar doğal yaşama bırakılacak. Yaban TV Haber Müdürü Teoman Erol, olayın kahramanı Abdullah Erzurum'la sıcağı sıcağına görüştü.
İyi günler. Abdullah Erzurum Bey'le görüşüyorum değil mi efendim?
Evet efendim.
Abdullah Bey, tekrar kutlarım sizi. Ben Yaban Televizyon'dan arıyorum. Haber Müdürü Teoman Erol. Bugün sizin bir eyleminizi duyduk. Daha doğrusu eylem demeyelim de dünya avcılık ya da doğa tarihine geçecek bir eyleminizi duyduk. Kamyonun çarptığı bir yaban keçisini sırtınızda 2 kilometre taşıyıp hastaneye yetiştirmişsiniz. Bu olayı bir kez de sizden dinlemek isterdik.
Evet, dün bir duyum aldım. Olayın olduğu an tesadüfen oradan geçen bir duyarlı bir vatandaşımız beni aradı. Ben bu Erzurum Doğa ve Yaban Hayatı Koruma Avcılık Atıcılık Spor Derneği'nin başkanıyım.
Evet.
Aynı zamanda da Doğu Anadolu MAK temsilcisiyim. O yüzden ben herkese telefonlarımı veriyorum. Köy muhtarlarına, şeylere bir olay veya bir hayvanlarla ilgili, korumayla ilgili, avcılarla ilgili bir sıkıntılar olursa aramalarını söylüyorum. Sağ olsun o duyarlı vatandaşımız beni aradı.
Evet.
Ben de olayın akabine hemen yetkilileri aradım. Milli Parklar Şube Müdürlüğü'nü aradım. Oradaki ormancı arkadaşlarımız, orman muhafaza memurları sağ olsunlar. Jandarma olay yerine gitti. Daha sonra bu ormancı arkadaşımızla beraber dağ keçisi tabii darbeyi aldıktan sonra taşlık bölgelere girmiş hayvan.
Evet.
Mecbur çıkartmak zorunda kaldık. Bir hayli zorlandık. Nitekim şeye getirdik. Erzurum Üniversitesi Veteriner Fakültesine yetiştirdik. Fakat hayvanın ön kolu ile arka bacağında, belinde bir sıkıntı vardı. 6 yaşında bir teke, dağ keçisi.
Evet.
Burada müdahale ettiler. Filmlerini çektirdik. Kırıklarını tespit ettiler. Yaşaması için tüm gayreti gösteriyoruz. Ama sıkıntılı biraz hayvanın durumu.
Öyle mi? Yani kurtulma veteriner, yani ameliyatı yapan veterinerler kurtulma şansı olarak bir yüzde verebiliyorlar mı?
Arka durumunda felç olduğu için Şey vermiyorlar, ihtimal vermiyorlar fazla ama elimizden gelen tüm gayretleri gösterdik.
Öyle mi?
Bilhassa o orman muhafaza memuru arkadaşım. O olmasa benim tek getirmem mümkün değildi zaten.
Anladım.
Elimizden geleni yaptık. İnşallah kurtarırız ama iç kanama var. Bir de arkası felç olunca bu yaban hayatı biliyorsunuz yemiyor bir de ölmek için uğraşıyor insanların içine girince.
Anladım, anladım.
Çok zor bir durum.
İnşallah kurtulur. Kurtulursa herhalde doğal ortamına bırakacaksınız tekrar.
Tabii ki onu artık yetkililer teslim ederler, götürüp bırakırız yerine ama hiç ümidim yok. Keşke öyle bir şey olsa.
Şimdi Abdullah Bey, sizi daha önce yaban izleyicileri yakından tanıyorlar. Biliyorsunuz Erzurum'da bir ayının saldırısına uğrayan iki kişi öldürülmüştü. Siz o ayıyı bulabilmek için günlerce dağ tepe dolaşmıştınız.
Evet.
Ben izleyiciler hatırlasın diye bunu vurguluyorum. Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Siz şimdi hem avcısınız hem de bu kadar duyarlı olabiliyorsunuz. Yani buna gerçek avcı işte bu diyebiliriz, değil mi?
Evet. Zaten gerçek avcı böyledir. O diğerleri avcı değildir. Biz onları avcı saymıyoruz zaten. Biz doğayı koruyacağız ki doğa bize meyvelerini versin.
Anladım, anladım, anladım.
Ömrümüzü buna adamışız. Var Türkiye'de sağ olsunlar abilerimiz de var böyle duyarlı. İnşallah elimizden geleni yapacağız ki neslimize, çocuklarımıza, torunlarımıza bir şey bırakalım. Hem koruyup hem avlanıyoruz.
Anladım. Peki Abdullah Bey, bu çabanızdan ve duyarlılığınızdan ötürü bizler de sizleri kutluyoruz. Bütün yaban izleyiciler herhalde kutluyorlardır. Sizinle gurur duyuyorlardır. Başarılar diliyoruz. Tekrar teşekkür ediyoruz ilginiz için.
Yarıma.
Yaban TV Yönetim Kurulu Danışmanı Ömer Borovalı, Abdullah Erzurum'un gerçek bir avcı gibi davrandığını belirterek şöyle konuştu.
Bu olay hakikaten bizim doğru avcının karakterini yansıtan bir olay diyorum. Ve avcılığa karşı, avcıya karşı daha doğrusu, avcılığa demeyeyim, avcıya karşı olanların belki işte budur diyebileceğimiz bir olay karşısında kendilerine ders çıkarmaları lazım olduğunu düşündüğüm bir olay. Biz diyoruz ki hep avcı vicdanlıdır. Avcı ava gider ama icabında yaralı bir hayvan bulduğu zaman onu alır, korur, tedavi eder diyoruz. İşte bunun lafta olmadığının canlı bir örneği. Pek çok insanın belki aklı da almayacaktır. Bir yandan ava gidip av vurup öbür taraftan yaralı bir hayvan bulduğu zaman, üstelik bu bir kuş falan da değil, bir dağ keçisi. Ve Abdullah Erzurumlu bir büyük avcısıdır.
Buna rağmen bir keçiyi sırtında aşağı kadar indirebilip onu tedaviye götürmenin ne kadar zor bir iş olduğunu, ne kadar meşakkat isteyen bir iş olduğunu bu avın dışında masa başından ahkam kesen yeşilciler bir görsünler. Ondan sonra doğru avcının karşısında da şapka çıkarıp eğilsinler. Avcı avladığı kadar da yabanı koruyan ve yabana her zaman kazanç sağlamaya çalışan bir tiplemedir. Bunu da Abdullah Erzurum'da görmüş oluyorlar. Abdullah Bey'e tekrar selamlarımı söylüyorum. Kendisini tebrik ediyorum. Ve yaptığı bu olay karşısında da hakikaten saygıyla eğiliyorum. İyi ki yapmış. Karşı olanlar görsünler, ders alsınlar.
Yaban TV'de yayınlanan Rastgele Ali Birerdinç programının yapımcısı, deneyimli avcı Ali Birerdinç, Erzurum'un davranışını şöyle değerlendirdi. Abdullah Erzurum gerçek bir avcının yapacağını yapmıştır. Bunda şaşılacak bir şey yok. Yaralı hayvana güzel şekilde müdahale edip ilgili yere götürmüştür. Avcı sadece avlanmak için değil, sürdürülebilir avcılık için doğayı korumakla sorumludur. Türk avcısı en az Abdullah Erzurum kadar duyarlıdır. Bundan 3-5 sene önce böyle bir olay olsa o keçi yaralı halde herhangi biri tarafından bulunup kesilip mideye indirilmişti. Yaban TV'de Doktor Ali Postası programını yapan bir diğer deneyimli avcı Doktor Ali Bürkev şöyle konuştu. Abdullah Erzurum'u yakinen tanırım. Çok kısa bir süre önce kendisinin davetlisi olarak Mehmet Arpaz'la beraber domuz avına gitmiştik. Misafirperver olduğu kadar gerçek bir yaban dostudur. Yaşanan bu olayda da aşikar olduğu gibi bu konuda beni yanıltmadı. Kendisinden beklenen davranışı göstererek sürdürülebilir bir doğa yaşamı için ne kadar emek verdiğini ortaya koymuştur. Kendisine başta doktor sıfatımla sonra da çalıştığım kurum Yaban TV adına teşekkür ederim. İç Anadolu Av ve Yaban Hayatı Federasyonu Başkanı Kamil Üçbaş, her zaman bölgesindeki av ve yaban hayatına sahip çıkan Abdullah Erzurum'a avcılar adına teşekkür ediyorum. Doğa ve Yaban Hayatı Koruma Avcılık Atıcılık Spor Derneği Başkanı Abdullah Erzurum'u bu örnek davranışından dolayı canı gönülden kutluyorum. Sevgili dostum Abdullah Erzurum her zaman bölgesindeki av ve yaban hayatına sahip çıkıyor. Dünyanın gelişmiş ülkelerinde yaban hayatı ve yaban hayvanları avcılarla doğa koruma örgütlerinin çok sıkı işbirliği içinde direkt avcılardan da kazanılan bedellerle korunuyor ve geliştiriliyor. Kendilerini hayvanseverler, çevreciler veya doğaseverler diye adlandıran birçok kesim sadece Avrupa Birliği'nden, Dünya Bankası'ndan veya bazı bakanlıklardan aldığı doğa ve çevre koruma ve geliştirme fonlarıyla birçok özgün projeye başlıyor. Türkiye'de yaban hayatı ve yaban hayvanları ile ilgili projelerin istenen nitelik ve nicelikte sonuçlandığını görmek zor. Kısacası doğa korumacı, çevreci, hayvansever geçinen birçok grup sadece ilgili projeler için fonlardan para alırlar. Ama sonuçları itibariyle gerçekleştirdikleri tartışılır.
Avcılarsa maddi ve manevi her türlü desteklerini yerine getirirler. Yıllardır doğayı ve yaban hayatını en iyi bilen ve en iyi koruyan avcılardır diyoruz. Avcıların bu korumacı örnek yanını tüm kamuoyuna gösterdiği için sevgili dostum Abdullah Erzurum'a avcılar adına teşekkür ediyorum. Duayen avcı Mehmet Arpaz, işte avcılık. Tüfekle avın arkasından koşan bir avcı, kazada yaralanmış dağ keçisini doğaya kazandırmak için hastaneye koşturuyor. Avcılıkla yok ediş arasındaki kesin çizgi işte budur. Ege Yaban Hayatı Federasyonu Başkanı Ersin Düzyol, değerli Başkan Abdullah Erzurum'u ve haber veren duyarlı vatandaşımızı tebrik eder, yaban hayatı adına teşekkür ederiz. Bu olay biz avcıların ne kadar hassas ve vicdan sahibi olduğunu gösteriyor. Avcılık sadece öldürmek değildir. Doğaya ve yaban hayatına sahip çıkmak, yaşatmak, geliştirmek bizim ilkemizdir. İşte bunun en canlı örneği avcı kardeşimiz Sayın Başkan Abdullah Erzurum'un yapmış olduğu duyarlılıktır. Sağ olasın yaban dostu, sağ olasın sesimizi duyurduğun için Yaban TV ailesi.
Türkiye'nin en çok izlenen belgesel kanalı Yaban TV'de gündemi izlediniz. Gündemle ilgili görüş, öneri ve haber bildirimleriniz için e-posta adresimiz editör@yabantv.com. Telefon numaramız 0212 324 47 91. Bir sonraki gündemle görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.